Herkese merhaba. Bugün hepimizin doğru bildiği, hiç sorgulamadığı bir fikri masaya yatıracağız. Kendine karşı dürüst olmak. Hani hep deriz ya, önce kendine dürüst ol diye. Peki ya bu her zaman sandığımız kadar masum ve iyi bir şey değilse? Hadi gelin bu konunun biraz derinine inelim. Yani bu soruya içgüdüsel olarak hepimiz tabii ki evet deriz, değil mi? Sonuçta dürüstlük bize öğretilen en temel erdemlerden biri. Ama bugün bu basit evetin arkasındaki çok daha karmaşık, çok daha ilginç gerçeklere bakacağız. İşte bugünkü sohbetimizin tam kalbinde yatan o kışkırtıcı iddia bu. Düşünsenize, birisi çıkıp size kendine dürüst olmak tehlikelidir diyor. Bu dürüstlüğe dair bütün bildiklerimizi bir anda sarsıyor. Peki ama nasıl yani? Dürüstlük neden tehlikeli olsun ki?
İlk olarak gelin bu tehlike fikrini biraz deşelim. İnsan neden canını acıtacak, düzenini bozacak gerçeklerden kaçınır? Kendimizi neden korumaya alırız? Cevap aslında sandığımızdan çok daha temel bir yerde yatıyor.
Bakın, buradaki kilit nokta şu. Kimse sabah uyanıp da hadi bugün kendimi güzelce bir kandırayım demez. Bu ahlaki bir zayıflık meselesi değil. Bu daha çok duygusal bir bağışıklık sistemi gibi çalışan tamamen doğal bir korunma mekanizması. Beynimiz acı gerçekleri sindirebileceğimiz, başa çıkabileceğimiz bir forma sokmaya çalışıyor. Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Kendimizi korumayı bırakıp o dürüstlüğü seçtiğimizde ne oluyor? İşte o zaman anında ödememiz gereken ağır bir bedelle karşılaşıyoruz. Bu sorular ilk bakışta ne kadar basit duruyor, değil mi? Ama aslında her biri insanın kendisiyle ilgili kurduğu bütün hikayeyi yerle bir etme potansiyeline sahip. Kimliğimizi, bugüne kadar verdiğimiz kararları, hatta yeteneklerimizi bile sorgulatıyor. İşte bu sarsıntıdan kaçmak da en doğal insan reflekslerinden biri. İşte dürüstlüğün asıl bedeli tam olarak bu. Gerçeği bir kere gördüğünüzde artık onu görmemiş gibi yapamazsınız. O bilgi artık sizinledir ve bu bilgi sizi değişmeye, bir adım atmaya, harekete geçmeye zorlar. Bu da sırtınıza muazzam bir sorumluluk yükler. Peki, o zaman gerçekten kaçalım mı? Bunun hiç mi bedeli yok? Tabii ki var. Hem de belki daha ağırı. Ama bu bedel bir anda ortaya çıkmıyor. Yavaş yavaş, sessizce, içten içe birikiyor. Bu cümle gerçekten insanın içine işliyor. Dürüstlükten kaçtığımız o an belki bir rahatlama hissediyoruz. Ama uzun vadede ruhumuzun derinliklerinde bir şeyler kemiriliyor. Kendimize olan saygımız. Çünkü içten içe biliyoruz ki kendimize bile tam olarak dürüst değiliz. Peki o soyut kendine saygıyı kaybetme hissi günlük hayatımızda nasıl somutlaşıyor? İşte böyle. Sürekli bir kararsızlık hali, yapılması gereken işleri hep erteleme, başkalarından onay bekleme. Bu davranışların birçoğu eminim size de tanıdık geliyordur. İşte bunların kökeninde kendimize karşı net olamamamız yatıyor olabilir. O zaman çözüm ne? Bir taraf tehlikeli, diğer taraf yıpratıcı. Tam bir çıkmaz sokak gibi, değil mi? Ama değil. Çünkü belki de hedefi yanlış anlıyoruz. Amaç kendimize eziyet etmek, kendimizi hırpalamak değil. Amaç bambaşka bir şey.
İşte bu karşılaştırma her şeyin anahtarı. Bakın, kendine dürüst olmak, elinize bir kırbaç alıp kendinizi dövmek demek değil. O, acımasız eleştiri. Bizim aradığımız şey ise netlik. Yani durumu olduğu gibi yargılamadan, dramatize etmeden tüm çıplaklığıyla görebilmek, sadece olan bu diyebilmek.
Ve bu da çok ama çok kritik bir ayrım. Yani kimse %100 dürüst bir insan olarak doğmuyor. Dürüstlük sahip olduğumuz bir özellik değil, o bir eylem, bir seçim. Hem de her seferinde, özellikle de işler zorlaştığında bilinçli olarak yapmamız gereken bir seçim.
Peki bu netliğe giden yolu nasıl yürüyeceğiz? Bazen en karmaşık görünen sorunların çözümü en basit adımlarda gizlidir. Şimdi size bu yolda atabileceğiniz inanılmaz derecede basit ama bir o kadar da güçlü adımları göstereceğim. Mazeretler yok ama şöyle olduğu da böyle olduğu da gibi açıklamalar yok. Sadece bu. İki kelime. İstemiyorum. Bu kadar basit ve bu kadar çıplak bir gerçeği söyleyebilmek, bu etrafımıza ördüğümüz bütün o karmaşık bahaneleri yıkıp kendi gerçeğimizin tam merkezine inmektir. İnanılmaz bir netlik anıdır.
Doğru zaman değil, henüz hazır değilim, şartlar uygun değil gibi bahanelerin arkasına saklanmak yerine o an hissettiğimiz en temel, en ilkel duyguyu kabul etmek. Korkuyorum. Bunu dile getirmek bizi zayıf yapmaz. Tam tersine kendi iç dünyamıza bakabilme cesaretini gösterdiğimizi kanıtlar.
Yapamadım dediğimizde içinde bir çaresizlik, bir yetersizlik hissi barındırır. Sanki kontrol bizde değilmiş gibi. Ama onun yerine sorumluluğu alıp yapmak istemedim dediğimizde bu artık bir başarısızlık değildir, bu bir tercihtir. Bu basit kelime değişikliği bile gücü yeniden sizin elinize verir.
Ve son olarak belki de en zoru. Cesaret edemedim. Bu cümleyi kurabildiğimizde kendimizi acımasızca yargılamayı bırakırız. Sadece bir durumu tespit etmiş oluruz. Bu bir suçluluk itirafı değil, bir gerçeklik tespitidir. Bu cümle sizi küçültmez. Tam aksine kendi sınırlarınızı ve duygularınızı dürüstçe kabul ettiğiniz için sizi daha gerçek, daha bütün bir insan yapar.
Ve işte bu son cümle her şeyi özetliyor. Bu basit ve net cümleleri kurabildiğimizde o ağır kendini kandırma yükünden kurtuluruz. Ve bunun getirdiği his sadece anlık bir rahatlama, bir hafifleme değil. Bu kelimenin tam anlamıyla özgürleştirici bir şeydir. Peki siz bugün hangi konuda kendinize karşı tamamen net olacaksınız?